Bismillah. Minhac adlı Sahih Müslim şerhi eserde okumaya, oruçla, Ramazan'la ilgili bölümleri okumaya devam ediyoruz. 33 nolu bölüm. Unutup da yiyen, içen ve cima eden bir kimsenin orucu bozulmaz babı. Bab başlığı, 33 nolu bab başlığı, unutup da yiyen, içen ve cima eden bir kimsenin orucu bozulmaz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan 2709 nolu hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Oruçlu olduğu halde unutup da yemek yiyen yahut bir şey içen bir kimse orucu tamamlasın. Çünkü ancak Allah ona yedirir ve ona bir şeyler içirmiştir. Hadisin şerhi şöyle. Oruçlu olduğu halde unutarak yemek yiyen yahut bir şeyler içen kimse, bu hadis çoğunluğun benimsediği şu görüşün lehine bir delildir. Oruçlu bir kimse unutarak yemek yese yahut bir şeyler içse ya da cima etse, yani cinsel münasebette bulunsa orucu bozulmaz unutarak. Bu görüşü kabul edenler arasında İmam Şafii, İmam Ebu Hanife, Davud ve başkaları rahmetullahi aleyhim ecmain. Rabia ve Malik ise şöyle demiştir. Orucu bozulur fakat kazası yapmakla yükümlü olabilir, olur ama kefaret vermesi gerekmez. Unutarak bozarsa o yer, içer ya da cinsi münasebette bulunur, cima eder, unutarak orucu bozarsa Rabia ve Malik'e göre kazası gerekir ama kefaret gerekmez. Ama İmam Şafii, Ebu Hanife ve büyük çoğunluk İmam Davud gibi alimlere göre kaza da gerekmez, kefaret de gerekmez. Ata, Evzai ve Leys'e göre yemekte değil de cima etmesi halinde kaza etmesi icap eder. İmam Ahmet'e göre ise cima halinde hem kaza hem de kefaret icap eder ama yemekten dolayı bir şey gerekmez demişlerdir. Evet, bu bölümde burada bitirdik. Başka bir bapta buluşma dileğiyle.